Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda karşımda 5 tane oyun portalı var. Bunların hepsine girip arkadaşlar bunların hepsinden sağ salim çıkmayı deneyeceğiz. İçeride bize apayrı maceralar karşılayacak ve yanımda fakir var.
Merhaba birader, arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Ulan var ya süper olacak, çok merak ediyorum neler olacak.
Ben de kardeşim valla. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bu tarz böyle portallar istiyorsa video beğenmeyi ve yakın unutmayın. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar Minecraft portalı, burada kafa topu portalı var. Burada Brawl Stars portalı, Candy Crush portalı ve son olarak da Roblox portalı var arkadaşlar. Bunların hepsi apayrı maceralar içeriyor. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar Minecraft'tan başlayalım değil mi fakir?
Evet birader, oyunumuz olan Minecraft. Ulan ne bekliyor bizi acaba? Hadi bakalım videoyu beğenirlerse geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sizler de hangi portalı daha çok sevdiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi ilk Minecraft'a gireceğim. Hadi bakalım, videoyu beğenin ve kanalıma durun arkadaşlar. Geçiyorum, geçiyorum ve geçtim. Evet arkadaşlar, burada gördüğüm Minecraft yazıyor. Şimdi buradan atlayacağız sanırım.
Evet birader hadi atla.
Tamamdır kardeşim, atladım gitti. Allah, canım çok fena gitti arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi vagonlar var. Şimdi fakiri buna bindireceğim. Fakir hadi kardeşim bin şuna. Hadi bin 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 bin. Hadi bin şuna fakir. Hadi naz yapma.
Lan nereye gidiyorum ben? Olamaz.
Kardeşim bir şey olmasa hemen ben de geliyorum ya. Allah Allah. Ne naz yaptım fakir. Evet arkadaşlar, şu anda böyle bir madenden gidiyoruz. Minecraft madenindeyiz. Haydi bakalım. Evet evet. Buradan. Lan ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok değişik bir yerlere gidiyoruz. Anlayamadım pek. Evet bir türlü varamadık ya.
Birader ne oluyor, nereye gidiyoruz?
Ne bileyim lan ben nereye gidiyoruz fakir. Arkadaşlar aha aha lan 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 çık lan yukarı. Yukarı çık manyak fakir. Lan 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 çık çık çık. Lan fakir ulan manyak ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gel fakir ya, seni mi bekleyeceğim ben kardeşim?
Tamam mı birader, geldim. Nereye çıktık lan biz böyle?
Şimdi gördüğünüz gibi buradaki köye geldik arkadaşlar. Burada bir şeyler var mı? Bakıyorum ama aha bunlar ne lan böyle? Kardeşim maden şeyleri çıktı bana, kıyafetleri. Sana çıkmadı, neyse yapacak bir şey yok. Ben seni korurum, sen benim arkamda durman lazım ama.
Ulan dalga mı geçiyorsun be, ben senin yancın mıyım?
Kardeşim ayıp ediyorsun, öyle bir şey demedim ben sana. Allah Allah lan ne oldu size?
Onu görmüyor lan, öldü. Kafama mermi yedim resmen.
Allah affetsin valla. Bakayım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Burada başka kimse yok mu?
Ana görmüyor musun la, adamlar gebermiş. Hani hakkı rahmetine kavuşmuşlar. Hani ne oldu biliyor musun? Herobrine bize saldırdı, bir ben sağ çıktım bu köyde.
Ne? Herobrine size mi saldırdı? Köye saldırdı yani.
Ana eyvallah, görmüyor musun la, adamı sor bakayım öyle miymiş?
O ne valla abim doğru söylüyor. Beni öldürdü resmen.
Olamaz arkadaşlar. Tamam o zaman. Şuna bakın, köylüler arkadaşlar bayağı perişan halde. Şimdi arkadaşlar o Herobrine'in işini bitirmeye gideceğim. Peki Herobrine nerede biliyor musun?
Ana geldin mağarada işte, orada bir tane yani madende, ne bileyim la be.
Ha, tamam kolay gelsin. Arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi Herobrine'i gebertmeye gideceğim. Şuradan aşağı doğru gidiyoruz. Burada bir yerde olmalı fakir. Beni takip et kardeşim.
Geliyorum birader, hadi gidelim.
Evet DeadPies ailesi. Burada bir yerde mağaranın girişi falan mı var bilmiyorum ama arkadaşlar. Aa, Allah'ım yarabbim. Buradan böyle gidiyoruz. Bir dakika. Bu ne? Burası ne fakir? Galiba burası kardeşim dedikleri yer.
Geldim birader, geldim.
Gel kardeşim hadi. Hadi bakalım şuradan şöyle atlıyorum. Lan ağlama.
Sen hayatının hatasını yaptın.
Ha, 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 git lan git buradan. Arkadaşlar Herobrine Allah. Orada da biri var. Ama o Herobrine olmayabilir. Bir saniye.
Ben Herobrine.
Birader Herobrine bu birader.
Kardeşim uzaklaş oradan. Gel lan buraya. Şimdi seni geberteceğim. Ha, ne oldu lan? Ne oldu bakalım? Evet arkadaşlar, Minecraft mağarasında ilerliyoruz. Sen de geber. Evet, var mı başka? Var mı başka? Sen de gel buraya. Hadi bakalım, sana da görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Herobrine'lerin işini bitiriyorum şu anda. Hop sen de gel, al bakalım. Aa, olamaz. Olamaz. Oo, paralara bak, paralara. Arkadaşlar Minecraft mağarasında resmen zengin olduk fakir. Kardeşim neredesin?
Buradayım lan buradayım.
Neredesin? Of arkadaşlar koltuğuna bak. Demek ki Herobrine burada yaşıyor ha. Şuna bak hele şuna. Neyse şimdi buradan bir şekilde çıkacağız deadpies ailesi. Buradan nereye? Buradan bu tarafa gideceğiz sanırım arkadaşlar. Hop Allah. Lan al bakalım sana şöyle, al bakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar buradan. Arkadaşlar yalnız bu mağarada kaldık biz. Çıkamıyoruz fakir.
Evet birader farkındayım.
Kardeşim bir dakika. Aha bu ne? Allah. Oo, gizli kapı.
Vay canına birader, hadi atlayalım.
Hadi bakalım kardeşim. Hop atladım ve ah evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Şimdi bunları bir sandığımıza koyalım. Şöyle. Hadi bakalım şunları hemen koy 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 koy. Bunlar bu minecraft portalından çıkan şeyler. Şimdi kafa top portalına giriyorum. Evet hop. Allah. Oh, arkadaşlar ölüyordum. Lan fakir bu ne?
Vay canına seviye 3, şimdi bunları galiba geçmeye çalışacağız.
Evet kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan doğruları geçerek arkadaşlar bir şekilde. Evet doğru burada. Hadi bakın burada burada. Tamam. Burada arkadaşlar nerede peki? Hop aha da geçtim. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Hop geçtim arkadaşlar. Hop şöyle hadi bakalım. Evet. deadpies ailesi gördüğünüz gibi bunları şöyle geçerekten arkadaşlar sona ulaşmaya çalışacağız. Hop şöyle lan hadi artık ha. Geçtim arkadaşlar. Şöyle hop buradan böyle. Şuradan şuradan hadi hadi. Evet geçtim arkadaşlar. Hop buradan böyle. Evet geçtik sonunda, bitti arkadaşlar. Gel lan gel.
Geldim geldim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan böyle çıkıyoruz.
Lan nereye çıkıyoruz?
Ne bileyim ben nereye çıkıyoruz. Vay canına, koskoca bir sahaya çıktık. Aa Ronaldo. Lan Ronaldo, Messi ne yapıyoruz burada kafa topunda?
Merhaba dostum. Topumuz dondu da topumuzu çözebilir misin?
Evet dostum, topumuz dondu ya, yardım et bize.
Ha demek topunuz dondu ha. Vay canına, topu çözebilmem için buradaki parkuru yapmam lazım. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde parkuru görücü bir yapıyorum. Şöyle hop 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 hoppa evet. Hop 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 evet oldu. Evet arkadaşlar hop şuradan şöyle yaptık mıydı? Gördüğünüz gibi şu anda parkuru bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar topu kaleye atmam lazım. Hop topu çözdüm. Evet arkadaşlar gol.
Vay canına dostum, teşekkür ederiz.
Dostum bak gol attı, senin de kafan büyüdü.
Hadi canım. O arkadaşlar benim de kafam büyümüş. Fakir bir tane kafa atayım mı sana?
Allah korusun Allah.
<laughs> Neyse tamamdır deadpies ailesi. Şimdi kafamız çözülecek tabi. Şimdi buradan kapıdan çıkmamız lazım. Hop kapıdan çıkıyoruz arkadaşlar ve şu arabaya bindik miydi? Fakir sen beni takip edersin kardeşim. Ben gider.
Lan dur, lan dur, nereye gidiyorsun?
Hadi bay bay. Arkadaşlar görüyorsunuz buradan böyle gitmek zorundayız. Allah Allah. Direksiyon biraz zor dönüyor. Neyse gidelim bakalım. Evet buradan böyle arkadaşlar sola doğru dönüyoruz. Hoppa gördüğünüz gibi geldik. Nereye geldik lan? Aha arkadaşlar portalların yanına geldik. Evet kafa topundan bir şey çıkmadı. Şimdi Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. Hop evet arkadaşlar buradan ve böyle. Oo ne oluyor lan? Arkadaşlar kendim yürümüyorum, arkadan bir şey beni ittiriyor. Arkadaşlar fakir aha fakir.
Birader buradayım lan.
Tamamdır, kafamda küçüldü gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi yayları, okları alıyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi buradan bunları vuracağım. İlk bunu vuracağım ben arkadaşlar. Sonra bunu. Sonra bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu. Hadi açıl artık. Hangisi be? Arkadaşlar bir türlü açılmadı. Gördüğünüz gibi hop şöyle. Şöyle. Açılmıyor. Vay canına. Ulan açıl. Senin misin yoksa? Allah Allah. Niye, hangisini vurmam lazım benim? Arkadaşlar hepsini vurmuşum. Aha açıldı vallahi.
Süper lan.
Evet kardeşim. Burada ne var? Oo bunlar var. Tamam başka. Burada bu da, burada da bu var arkadaşlar. Güzel. Hop şimdi arkadaşlar bunları giyiyorum gördüğünüz gibi. Yanmaz botmuş arkadaşlar. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Spike Leon falan var. Şimdi bunların işini bitirmemiz lazım. Hadi ulan geberin geberin. Evet arkadaşlar baya baya yakıyorum şu an. Evet hadi bakalım. Hop evet arkadaşlar işlerini bitirdim bitirdim, bitti işleriniz. Hayır hayır hadi, hadi, hadi şöyle. Tamamdır. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler çıktı arkadaşlar üstlerinden. Tamam süper, böyle silahlarımız falan oldu. Güzel. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Buraya basıyorum. Gel fakir lan şuraya. Heh, hadi bakalım Allah.
Birader ne oluyor?
Kardeşim nereye geldik biz? Olamaz arkadaşlar. Ne oluyor? Aa, aa, arkadaşlar şuna bakın. Resmen şu anda arkadaşlar neydi bunun adı ya? Lan adını unuttum. Ha, El Primo. Dostum seni ben yenerim yani. Hiç kusura bakma. Şöyle arkadaşlar bombalayayım onu biraz. Şöyle de biraz öldüreyim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda elmas falan çıktı üstünden. Baya baya bir şeyler çıktı. Vay canına be. deadpies ailesi baya iyi. Şimdi şu kapıyı açıyorum ve arkadaşlar buradan buraya düştük müydü? Evet gördüğünüz gibi buraya geldik. Şimdi bunun da arkadaşlar önüne bunları koyalım şöyle. Burada da bunlar çıktı deadpies ailesi gördüğünüz gibi. Hop. Arkadaşlar sırada Candy Crush yeri var ama ben Roblox'a girmeyi tercih ettim. Fakir değil mi?
Birader, birader neredeyim biliyor musun?
Neredesin lan?
Portalın içindeyim.
Lan gel artık yanıma. Gördüğünüz gibi fakir geldi. Şimdi Roblox portalına giriyorum arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar nereye geldim? Vay yanına. Fakir kardeşim sen bunu yapamayabilirsin. Sen bence burada kal, tamam mı?
Tamam lan, kalıyorum burada.
Tamam ben seni alacağım söz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bunlardan arkaya kaçmaya çalışacağız. Biliyorsunuz Roblox'ta böyle bir oyun var arkadaşlar. Eğer lava değersem yanarım bu arada deadpies ailesi. Hop şöyle. Evet arkadaşlar hop böyle. Tamamdır. Hop buradan da böyle. Buradan da böyle zıpladık mıydı? Evet ve hop toptan da geçtik. Arkadaşlar süper bir oyun bu ya. Vay canına. Şuradan şöyle. Tamam şimdi lazerleri atlatacağız. Hop şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şuradan şöyle eğildik miydi? Hop buradan da eğildik miydi? Süperim ulan ya, süperim. Hop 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 hoppa. Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle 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 böyle.
Zıplaya zıplaya zavları değmeden gidiyoruz arkadaşlar. Hadi hadi, Roblox parkuru yapıyorum resmen ya. Çok zor arkadaşlar bu arada. Hop tamamdır, bu ne? Göreceğiz burada bir tane arkadaşlar böyle fazla güzel bir zırhı yok ama olsun, güzel eski bir asker zırhı var. Tamamdır. Şimdi burayı açıyorum, evet kim var lan? Aa, Roblox karakteri. Aa, Roblox Exe karakteri. Arkadaşlar şimdi bunun işini bitireceğim, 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 bitireceğim. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hadi, hadi ne oldu? Ne oldu? Gücüm bana yetmedi değil mi? Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım, al bakalım. Hadi. Oh be. Arkadaşlar ne oluyor? Paralar çıktı. Vay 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 vay. Paralara bak, paralara. Güzel güzel güzel. Oha, bir tane de böyle arkadaşlar ödül çıktı. Roblox ödülü galiba bu. Şurada bir paramız kaldı ama olsun. Tamam, başka neyimiz var burada bakalım. Aşağı atlıyorum ve gördüğünüz gibi geldik. Tamamdır DeadPies ailesi, bayağı iyiyiz. Neyse arkadaşlar, bunları da sandığımıza koyalım. Şöyle arkadaşlar koyuyorum bunları da. Şöyle çıkartalım hemen. Hop pıtır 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 koyalım arkadaşlar. Tamamdır, süper.
O zaman sona geldik.
Evet DeadPies ailesi, Candy Crush'a girmiyorum çünkü pek sevdiğim bir oyun değil ama güzel bir oyundu arkadaşlar ayrıca, ama girmeyeceğim yani çünkü videomuz uzun olmasın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay DeadPies ailesi. Görüşürüz bakalım. Hadi bakalım, sağlıcakla kalın. Bay bay. Sağ sol çıkan tıklayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane video tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Tıkla tıkla tıkla.